Merhaba arkadaşlar. Bahçeden nane topladık geldik. Nane kurutacağız.
Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Aslında hiç niyetim yoktu. Nebahat Hanım'a dedim ki Seçal'dan alırız dedim ama aşağı inince yağmur da yiyince nane de güzel olmuş. Biçtim, şimdi çöp atmaya da kıyamadım. Dedim ki hadi kurutalım. Kendi mahsulümüz. Şimdi toruna gideceğiz. Yıkadık. Suyu gitti. Şimdi ayıklıyoruz. Allah izin verirse artık orada da kendi kuruyacak.
Çok güzel baksana.
Çöp atmaya kıyamadım. Şimdi biçmesem yaşlanacak. Şöyle.
Biz hep kullanıyoruz çorbalarda falan.
Biz naneyi, sarımsağı, soğanı çok tüketiyoruz. Elimdeki mahsulü de çöp atmak istemedim. Kuruyunca ne kadar çıkarsa.
Sizler de kurutuyor musunuz böyle nane falan? Biz böyle işte bulduk mu atmıyoruz.
Hiçbir şey yok ki.
Tarhanada falan kullanıyoruz bolca.
Her türlü yemekte kullanıyoruz. Dolmada, şunda, bunda.
Atlas da olmayınca yararlandık yokluğundan. Yoksa ben de yapacağım. Ben de yapacağım nene, nene.
Dede.
Başlardı.
Atlas bir felaket.
Tatlı oğlum benim ya.
Sabah sabah geceden 6'da kalktı ya, 6'da. Bana bak ya, bak sen niye nasıl ya? Haluk'tan gübreyi getirince, tamam mı?
Evet, bolca
Koyun gübresi.
koyun gübresi var bunda.
Organik.
İlaç atmıyoruz, bir şey yapmıyoruz. Ne böcek var ne bir şey.
Şimdi gidelim.
Bazıları güneşte kurutuyor bunu. Ben de bildiğim kadarıyla gölgede kurutuluyor ama anlamadım.
Odada kurutuyorsun. Güneşte kuruttuğun zaman simsiyah oluyor.
Ama bazıları güneşte kurutuyor, güneşe seriyor.
Güneşte olmuyor ne bak biz onu kaç kere denedik.
Mis gibi kokuyor vallahi.
Ya herhalde ne bak ilaç yok bir şey yok bunda ya.
Sinek girmiş içeriye bir tane.
Oraya markete.
Çok şükür yarabbim.
Bunu döküp gelmeyecek.
Değil mi?
Şimdi sen bilirsin. Vallahi ya.
Ben bir iki yaprak da salata yaptım ha.
Ondan mı?
Ha? Fark etmedin mi?
Hı hı. Ben bunu şeyi unutmuşum. Topladığımızı unuttum ben.
Niye?
Aşağıda kadınlarla oturduk ya, ne bileyim unuttum.
Baktım senin geleceğin yok.
Ha.
Yıkadım. Sofra bezine koydum. İki sofra bezi yaptım. Odaya da serdim. Geldim işte.
Kahve sefası yaptık birazcık.
Komşum önce bana geldi. Ben de sana gönderdim aşağı.
Ha, öyle dedi.
Tam eben nane yıkıyordum. Bulaşık diye. Sabahleyin ne diyor? Kim var? Kim var? Komşu diyorum diye. Hı?
Hmm. İçeride kim var diyor.
Demek ki Necla'yla. Necla var bize gelmeyecek herhalde ya. Sen battaniyeyi aldın mı?
Yok.
Kurudu mu?
Kurudu kurudu. Battaniye yıkadım dün. Bir baktım havalansın diye serdim, aşağı uçmuş. Getirdik, yıkadım. Çiğneye çiğneye.
Ama yarın Hasan kaçta gelecek halılar alma? Şimdi öğlen sonra.
Vallahi arayacağım seni dedi şey de.
Hı. Demedim sen bir şey oraya gideceksin demedin mi?
Dedim kaça yıkıyormuş sor.
Hı. Hı.
Bir halı dem bu ne olacak diyor. Şey oğlan.
Damat mı gelecek?
Hı hı.
Aranıyor mu?
Aradı.
Kim? Türkan da mı biliyor?
Türkan veriyor zaten. Hani tek halı için gelmez zaten oğlan buraya. Ta nerede? Evet. Kalan suyunu da.
Nane işi de bitti. Şu anda az sonra bizim yolculuk başlıyor. Doğru Cumhuriyet'e. Cumhuriyet konaklarına. Torunun yanına. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bak.
Kendinize iyi bakın. Takip etmeyi, abone olmayı unutmayınız.
Yorum yazmayı unutmayın.
Ay. Ters yaptım.
Siz de bilgilerinizi paylaşın bizimle.
Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.